Efsane yönetmen Christopher Nolan, Dunkirk filminde bazı sekansları gerilim dozunu daha da artırmak için Hans Zimmer'dan Shepard Tone efektini kullanan müzikler bestelemesini istemiş. Peki nedir bu Shepard Tone? Shepard Tone kısaca bir ses illüzyonudur. Elong Shepherd tarafından geliştirilen bu illüzyonda birer oktav aralıklarla çalınan en az üç farklı nota vardır. Bu sesler gitgide tizleşirken seslerden biri başa döner. Sonra diğeri derken aslında sadece birkaç saniyelik bir döngü oluşur. Ama kulaklarımız ve beynimiz başa saran notaları bu tür durumlarda fark edemediği için ses sonsuza kadar tizleşiyormuş hissi verir. Tabii aynı tekniği kullanarak bir sesin sonsuza kadar pesleşiyormuş hissi vermek de mümkün. Bu ses illüzyonunu bizzat test etmek isterseniz tek yapmanız gereken videoyu izlemeye devam etmek.